Sorulara baktığınızda depremzede vatandaşlarımız, onların sorunları, onların geleceğiyle ilgili herhangi bir gündem yok. Aynı siyaset. Hani hep söyleriz ya, bal yapmayan arı gibi bu anlayış. Vatandaşa çözüm üretmek, vatandaşın sorunlarını çözmek, vatandaşların dertleriyle dertlenmek yerine tek yaptıkları deprem üzerinden siyasi polemik üretmek. Sayın Özgür Özel'e tavsiyemiz, gelsin burada depremzede kardeşlerimizin mutluluğuna ortak olsun. Bu işleri siyasi malzeme yapmak yerine burada çalışan emekçilerimize, işçilerimize, vatandaşlarımıza destek olmak yerine burada bu gündemi farklı gündemlere taşıyarak tek yaptıkları şey buradaki sürece, emekçiye köstek olmaktır. Cumhuriyet Halk Partisi zihniyetini zaten çok net biliyoruz. Dolayısıyla onlardan başka bir tavır, başka bir eylemde beklemiyoruz. Hep söyledik, biz depremi siyaset üstü göreceğiz. Bu anlayışla çalışacağız. Bu anlayışla Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde daha önceki afetlerde ne yaptıysak, kimseyi ayırmadan, kimseyi ötekileştirmeden, milletimizi kucaklayarak, sahaya gidip sahada sorunlarını bir bir dinleyerek çözmeye devam edeceğiz. Sözlerimizi tutmaya devam edeceğiz. Onlar istese de istemese de biz bu gayretle çalışacağız. Polemik üretmek yerine deprem bölgesinde tek bir çivili, çakılı çivileri olmadı. Buraya afetzede kardeşlerimiz, vatandaşlarımız için hiçbir destek vermedikleri süreçlere dönüp bir aynaya bakmalarını kendilerine tavsiye ediyoruz. Polemik üreteceklerine gelsinler, burada işin ucundan tutsunlar. Hani söylüyorlardı depremde bedava konut vereceğiz, bedava konut yapacağız. Bizim belediyelerimiz var, biz belediyelerimizle bu işleri yapacağız diye meydanlarda boş vaatler veriyorlardı. O boş vaatlere milletimizin karnı tok. Gelsinler. Burada ben on bir ili geziyorum. on bir ilde madem öyle deprem bölgesinde vatandaşımızın lehine işler yapsınlar. Boş vaatler vereceklerine. Dolayısıyla bizim Sayın Özgür Özel'in boş polemikleriyle, gündemleriyle hiçbir zaman işimiz olmadı. Bundan sonra da olmayacak.
Biz insan odaklı, vatandaş odaklı üretimimize Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yapmaya devam edeceğiz. Onlar istese de istemese de sözlerimizi tutmaya devam edeceğiz. Ve burada depremzede kardeşlerimizin yüzü gülene kadar da onlar rahatsız olsa da olmasa da deprem bölgesinde olmaya devam edeceğiz. Kendisine tavsiyemiz depremi siyasi malzeme yapmaktan uzaklaşsın. Evet.
T R T muhabiri Çeşme Azat Ülker, e, TOKİ aylık konutları ile ilgili bir açıklamanız vardı. TOKİ'ye göre yüzde kırk dokuzdan yüzde yirmi dörde gitti. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet değerli arkadaşlar, yani yaklaşık yüz seksen bin vatandaşımızı ilgilendiren bir konu. Hani biz polemik değil, yine vatandaşımızın lehine yapılacak işlerin kararını Sayın Cumhurbaşkanımızın onayıyla almaya devam ediyoruz. Ve inşallah ekonomimizin düzelmesiyle birlikte rayına gireceğini düşündüğümüz, toplumun tüm kesimlerinin rahat, huzurlu bir şekilde yaşayabileceği o asgari standardı sağlayacağımız adımlarımızı atmaya devam edeceğiz. Ve bu çerçevede TOKİ Başkanlığımızla TOKİ'ye borçlu olan, TOKİ'den sosyal konut almış vatandaşlarımızı Sayın Cumhurbaşkanımızın onayıyla yüzde kırk dokuz olması gereken artışı yüzde elli indirim yapmak suretiyle yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç oranında yapmasının, yapılmasının kararını aldık. Ve yüzde elli vatandaşımıza bu manada indirim yapmış olduk. Biz vatandaşımızı desteklemeye devam edeceğiz. El ele, kol kola inşallah iki bin yirmi sekiz yılına da çok güçlü adımlarla yürümeye devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın bu konumu, Sayın Cumhurbaşkanımızın deprem bölgesiyle ilgili süreci an ve an takibi ve bizlere talimatları bu yöndedir. Biz de hep birlikte bu süreci vatandaşlarımızla el ele vermek suretiyle yürütmeye ve şehirlerimizi ihya etmeye devam edeceğiz diyorum. TOKİ'den ev almış tüm vatandaşlarımıza hayırlı olmasını diliyorum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.
Bir soru daha var.
Buyurun.
Hakimiyet Gazetesi'nden Feyza Nur Kılıç, Elazığ'a hoş geldiniz öncelikle. Ee, Elazığ'da Kahramanmaraş depremlerinde yaptıklarınız bölgede takdirle karşılandı. Ancak bu süreçte yerinde dönüşüm projesi gündeme geldi. Ancak çok yavaş ilerliyor. Bu konuda tepki alıyoruz. Ee, hızla, hızlanması için Herhangi bir proje plan etmedi.
Arkadaşlar, e, bütün şehirlere gitmemizdeki sebep vatandaşımızın bizden beklentilerini yerinde dinlemek, yerinde de karar almak. E, bu manada iki bin yirmi beş yılına geldiğimizde deprem bölgesinde on bir ilde evine girmeyen A F Z'de vatandaşımız kalmayacak. Bunun altını çizmek istiyorum. E, vatandaşımızın devletine, Sayın Cumhurbaşkanımıza olan güveni tamdır. Ve bu güvenden rahatsız olanlar olmasına rağmen, bu işe köstek olmaya çalışanlar olmasına rağmen biz kararlı bir şekilde işlerimizi yapmaya devam edeceğiz. İnşallah hem yerinde dönüşümle, hem kentsel dönüşümde belirlediğimiz rezerv alanlarla, hem şehrin çeperinde yaptığımız işlerle birlikte şehrin mimarisine, şehrin demografik yapısına uygun adımlarımızı atacağız ve milletimize sözlerimizi gerçekleştireceğiz. Bu konudaki talepleri de aldık. Belediyemizle birlikte inşallah çalışıyoruz. Dönüşüm alanlarına ilişkin yine şehrin o eski dokusunu ayağa kaldıracak, eski Elazığ dediğimiz şehrin merkezindeki o yapıları dönüşüm projesiyle birlikte yeniden ihya edecek, gün yüzüne çıkaracak, Elazığ'daki sanayiyi, Elazığ'daki turizmi, Elazığ'daki istihdamı yeniden canlandıracak inşallah adımları hep birlikte atacağız. Valimiz de yeni göreve başladı. Ben kendisine tekrar hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum. İnşallah tüm ekip arkadaşlarımızla, milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, teşkilatlarımızla birlikte Cumhur İttifakı olarak biz milletimize sözlerimizi tutmaya devam edeceğiz diyorum. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.